Geldik Nabi'ye.
Nabi merhum, bu, buyurun.
Ancak siz Nabi'ye girerseniz ben biliyorum ki sabahı buluruz.
Sabah da olur, akşam. Evet.
Onun için ben de biraz magazin yapmak istiyorum tam bu noktada.
Nasıl, nasıl arzu edersiniz?
Ve size şunu soruyorum. Kaç beyit biliyorsunuz efendim? Ezberinizde ne kadar beyit var?
Tevazu mu edeyim yoksa?
Yok, gerçeği rica ediyoruz efendim.
Yedi bin civarı.
Yedi bin.
Oturup saymadım ama tahmin ediyorum.
Valla on bin diyenler de var. Ben onu biliyorum, evet.
Hüsnü zanlarıdır.
Evet.
Efendim sevdiğiniz zaman bir şey en kolay iş o oluyor. Tutku meselesi yani. Nabi merhum gibi şairler kendini ezberletiyor. Bu bizim maharetimiz değil.
Evet.
Nabi merhum bin yedi yüz on iki senesinde vefat etti, yetmiş yaşındaydı. Altı Osmanlı Sultanı ile yakın dostu, kanka mesabesinde. yirmi beş sene kadar Halep'te sürgün gibi bir hayat yaşadı. Sebep şudur: Çorlulu Ali Paşa, Çorlulu Ali Paşa ki İstanbul'da, siyasalda, hukukta, kimya fakültesinde talebe olanlar çok iyi bilirler. Çemberlitaş'ta bir nargile salonu vardır.
Evet.
Salon değil yani, medrese gibi, yani üstü açıktır. Orada da çok şaşırırsınız. Üstü açık bir duvar var, iki adam boyu falan. Ana yol geçiyor yanından, gürültü içeri girmiyor. Nasıl oluyor bu akustik, nasıl bir şey falan diye hayli hayret edersiniz. Sonra tavla oynamaya başlarsınız. Tavla ve nargile vardır orada. Güzel de çayı olur. Çorlulu Ali Paşa'nın adına kurulmuş. Çorlulu Ali Paşa başbakan olunca tasarruf tedbirleri cümlesinden olarak Nabi merhuma verilen maaşı da kestirmiş, evini de yıktırmış, haylice bir zarara sokmuş. Sevmezmiş şiiri rahmetli Çorlulu Ali. Ben aralıklı yazıdan hoşlanmam dermiş.
Evet.
Eskiler mısrayı böyle aralıklı yazıyorlar. Evet. Aralıklı yazıyı sevmem dermiş. E o da aralıklı yazıyor Nabi merhum. Ne yapsın, evet, usule uyuyor. Efendim evsiz barksız kalıyor ve bir kahır içinde yedi beyitli bir gazel yazıyor. Görmüşüz redifli bir gazel. O gazele daha sonra yapılan Nazire Yahya Kemal merhuma aittir beş beyit. Onun üzerine yapılan bir tahmis var. Tahmis de her beyite üçer mısra eklemek falan demek. Teknik, çok da tekniğe girmek istemiyorum ama beşleme yani tahmis.
Evet. Evet.
Bu tahmisin bugüne kadar gördüğüm en muhteşem manzumelerden biri olan bu tahmisin eser sahibi bin dokuz yüz doksan üç yılında vefat eden Konyalı Veysel Öksüz'dür. bin dokuz yüz doksan üç. Öleli on dört sene.
Te tahmis yazılabiliyor.
Tahmis hem de nasıl yazıyor yani göz kamaştırıcı bir şey. Divanı bile elime geçmedi. Kendisini de unuttuk. Pullukçu Veysel Usta ilkokul mezunu, ortaokuldan terk etmiş. Ondan sonra da divan şiirinde bu kadar önemli bir mevkiye gelmiş diye yakınırken huzurda bulunan Neyzen Üstadımız Sadrettin Özçimi akrabası olduğunu beyanla bir divanını bize tevdi etti. Parantez içinde onu da arz edeyim.
Evet.
Görmüşüz diyor Nabi, Çorlulu Ali Paşa'yı hizaya getirmek için ona sitem makamında bağı dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Biz neşatında, gamında, ruzigarın görmüşüz. Çorlulu diyor, bak diyor biz bu zaman bahçesinde ilk baharı da gördük, sonbaharı da, neşe rüzgarlarına da muhatap olduk, gam fırtınalarına da kiminle muhatap olduğuna dikkat et filan. İlk beyitte daha vuruyor.
Evet.
E, bu arada edebiyatçılar derler ki keşke Nabi'nin yüz evi olaydı, yüzü de yıkılaydı da böyle elde yüz gazel kalaydı, karlı olurduk.
Çok da mağrur olma kim meyhaneyi ikbalde, biz hezaran nesli mağrurun humarın görmüşüz. Diyor çok havaya girme diyor. Akşam, akşamdan diyor bahtiyar içersin, sabah başın ağrır, teselli edecek bizden başka da kimse kalmaz.
Evet, evet.
Hakikaten de öyle oldu. Hikmet Hüda sözü çıktı yani. Çorlulu Ali Paşa sonra büyük ızdıraplar çekti. Topu ahı inkisara payidar olmaz yine, keşveri cahın nice sengin hisarın görmüşüz. Gönlü kırık olanların attığı ah toplarına dayanamayan ne muazzam taştan kaleler gördük. Bir huruş ile eder binhaneyi ikbali pest, ehli derdin seyli eşki inkisarın görmüşüz. Şair tabi güzel ifade ediyor. Gönlü kırık olanların gözyaşlarının hasıl ettiği akarsu şöyle bir cuşu huruşa gelir, şöyle bir döner de diyor, şöyle bir dalgalanıverirse tsunami'den beter bir şey olur Çorlulu diyor, tepe taklak olursun diyor. Bir hadengi can güdaz, bir hadengi can güdazı ahdır sermayesi. Biz bu meydanın nice çabuk süvarın görmüşüz. Gönül yakıcı bir ah topundan başka silahı olmayan o garipler ah demeye görsünler. Hani vardır ya Anadolu'da söylerler, alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Hızlı ata binen nicelerinin yerle bir olduğunu görürsünüz. Bitiyor artık. Altıncı beyit. Bir gün eyler dest beste payigahı cayigah, bir adet mağruru sadrın itibarın görmüşüz. Bir gün diyor o sadarette oturuyorsun diyor, havandan da geçilmiyor, kibir yapıyorsun, bizi evsiz barksız bıraktın ama bir gün kapı, pabuçluğu mekan tutarsın, eli bağlı, yani köle olursun, iş ararsın filan demeye getiriyor. Ve son beyit fevkalade acı. Kaseyi deryuzeye tebdil olur cami murat, biz bu bezmin nabiya çok badeharın görmüşüz. Bu mecliste diyor çok bade içenler gördük.
Evet.
Tuttukları o Murat kadehi dilenci çanağına döndü. Sözü aynen yerine gelmiştir. Üstüne yapılan, bundan sonra Yahya Kemal'in yaptığı e, nazireye tahmis uzun. yirmi beş mısra okursak hakikaten dediğiniz gibi sabah olur. Uzatmayayım ama bir kıtayı söyleyeyim.
Evet efendim. Yani Nabi'de bu kadar Şeyh Galip'e girmedik Allah'tan.
Bin, binde bir, binde bir. Efendim yapılan tahmis Veysel Öksüz merhumu rahmetle anıyoruz. bin dokuz yüz doksan üçte vefat etti. Orta Anadolu bölgesinde bugün tarım aletleri imalinin babasıymış. Dediğim gibi akrabası dünürü olan Sadrettin Özçimi ney üflüyor? O da neyle yakıyor bizi? Binde birdir şimdi dilden yar için zar eyleyen, kendisin inkar eder hep aşkı inkar eyleyen. Ehli dil olmak gerektir, meyli dildar eyleyen, meyle hafız, neyle Mevlana'yı tezkar eyleyen, pür terennüm kişveri rumun acemler görmüşüz. Pes yani. Gülfigan eylerse aşık andelip olmaz mı lal? Keşfi esrar eylemek eydil muhabbetsiz muhal. Aşkı anlatmazsa öksüz bunca tahmis kıylukal.
Zikre layık bahsi ancak zevkidir ömrün kemal. Gerçi talihden nihayetsiz sitemler görmüşüz. Son iki mısrayı arz edeyim, bundan sonra susayım.
Ama sitem edecekler efendim bize.
Şöyle bir, şöyle bir durum var. Baştan sona kadar mutluluk tablosu çiziyor. Ömrümüz boyunca güldük, hiç ağlamadık demeye gelen mısralar diziyor. Yahya Kemal ve onu takiben Veysel Öksüz merhum. Son mısrada diyor ki, ömrün anmaya değer kısmı lezzetli dakikaları olduğu için böyle söyledim. Yoksa canımıza okudu felek, şikayet etmiyoruz.
Evet.
Başımıza gelmedi kalmadı da şikayet yakışmıyor o bakımdan.
Evet.
Sustum. İyi bir haberim var yani.
Estağfurullah. Çok, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>